Bir tane araba varmış gelmez cerrahi ki. Ya onlar ondan satmıyor. Bize satmaz.
Ne oldu? Şemsiyeler niye kırıldı?
Abi <laughs> güzel bir rüzgar esiyor. Abi az önce denizden topladık ya.
Bunları rüzgar mı kırdı böyle?
Evet abi. Yani az önce denizden topladık bir ton. Zaten hepsi denizdeydi. O denizden getirdik, öyle söyleyeyim. Şimdi işte gördüğün gibi abi açıyoruz, tekrar rüzgar esiyor. Hepsini alıp götürüyor. O yüzden açmayacağız yani.
Abi inanılmaz bir fırtına çıktı. Ne olduğunu bilemedik. Bir anda bir fırtınaydı. O ne oldu ya abi abi böyle ya?
Abi nasıl oldu abi? Nereden geldiniz?
Ben şeyden geldim abi. Mardin'den geldim.
Evet abi.
Acayip abi rüzgar var. Böyle toz, şemsiyeler uçtu abi buralarda ya. Zor tuttuk çocukları falan.
Korktu. Herhangi bir yaralama falan var mı yaralan?
Yaralama yok abi de ince sıyrıklarla atlattık.
Abi geçmiş olsun abi.
Allah razı olsun abi, sağ olasın. Allah bir daha vermesin. Kolumuz kanadımız kopacak da. Kendimizi zor tuttuk.
Buradan şemsiye uçtu, nasıl oldu?
Bir fırtına koptu. Şemsiyeleri kurşun gibi denize attı. Birine batacak diye korktuk vallahi. Zor tuttuk bir tanesini. O gitti zaten.
Geçmiş olsun.